Avrupa'da sıkça adaletten çok daha acil görülen pek çok konu çıkıyor. Şu an ortaklarımızla güvenlik garantileri üzerine aktif şekilde çalışıyoruz ve bu destek için minnettarım. Ancak tüm bunlar savaşın bittiği dönem için geçerli. Ateşkes sağlanır sağlanmaz. Ukrayna topraklarında askeri birlikler, ortak devriyeler ve ortaklarımızın bayrakları olacak. Bu, ileriye doğru atılmış çok olumlu bir adımdır. Birleşik Krallık ve Fransa'nın kendi kuvvetlerini sahaya göndermeye hazır olması çok güçlü bir işaret ve bu konuda bir mutabakat var. Teşekkürler Keir, teşekkürler Emmanuel ve koalisyonumuzdaki tüm liderler. Gönüllüler Koalisyonundaki ortaklarımızın gerçek bir eylem koalisyonuna dönüşmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Herkes çok olumlu bir tutum içinde ama her zaman bir ama vardır. Başkan Trump'ın desteğine ve onayına ihtiyacınız var. Çünkü her zaman olduğu gibi Amerika Birleşik Devletleri olmadan güvenlik garantileri işlemeyecektir.